ABDURRAHMAN DİLİPAK. Daha boynuz da takacaklar. Bu iş beyne chip takmakla kalmayacak. Turkcell'in logosundaki gibi kafamızın iki tarafına minik boynuzlar da takacaklar. Küçük şeytanlara dönmemiz isteniyor çünkü. Hastalara şifa veren ve sesi her yerden duyulan bir deccal var sanki artık. Selocan artık emocan oldu ya. Siz ille de öyle bir boynuz seçmeniz gerekmiyor. Siz boynuzunuzu kendiniz seçeceksiniz. Her renk ve ebatta. Bir takı gibi, bir aksesuar gibi düşünün. Bugün betalar deneniyor. Bir ileri adımda çok farklı uygulamalar söz konusu olacak. Bu boynuz e-boynuz olacak tabii. Bu sistem kendi modasını, diğer aksesuarlarını da beraberinde getirecek. Kol saati, kolye, yüzük, piercing gibi. Hepsi elektronik ve tabii bir de yanınızda akıllı bir telefon gibi bu sistemin uzaktan kumandası için bir cihaz kullanacaksınız. Ona tanımlanan bir fonksiyon var. O mikroçipler zaman içinde kendini beyin enerjisiyle şarj edecek ama şimdilik dışarıdan desteklenmesi gerekiyor. Zaten bu çipler aslında Raspberry Pi'nin minimize edilmiş hali. Yani data transferi için bir connect kart özelliği taşıyor. Asıl sistem dışarıda. Her şey mikro olunca hafızası da mikro. Orada da sadece mini bir işletim sistemi bulunuyor. Sistemin erişim ve sistemden data transferi uzaktan kablosuz erişim tekniğiyle çalışacak. Kafanıza bir de fiş takacak halleri yok. Daha yüksek kapasitede bir erişim için bu boynuzlara ihtiyaç olacak. Artık okula da gerek yok. Kafanızdaki gereksiz bilgileri silecek, arzu ettiğiniz yeni bilgileri yükleyebileceksiniz. Ne güzel değil mi? Siz artık bir biyonik robotsunuz. Daha doğrusu siborg ya da çizgi film kahramanı gibi Sibermen. Şehrin üzerinde uçamayacaksınız ama şehrin üzerinde uçan bir drone'un kamerasına bağlanıp biraz mutluluk, biraz adrenalin hormonu salgıla komutuyla artırılmış bir sanal gerçeklik yaşayabilirsiniz. Sahi Milli Eğitim Bakanlığımız ne düşünüyorlar bu hususta? Ya da Eğitim Bir Sen'deki kardeşlerimiz. Tehlike kapıda. Bu okul binalarını ne yapacağız? Bu kadar öğretmeni ne yapacağız? Bu öğrencileri ne yapacağız? Bizim Siber Dönüşüm Ofisi bu yeni normal dönem için hazırlıklarını tamamladılar mı? Sanırım önce şu Yunanistan krizi ve Covid sorununu çözüp sonra bu işlerle ilgilenecekler. Ya da zaten işte alçak irtifa uydusunu da yaptık. 5G içinde çalışıyoruz. Belki de bu iş tamam diye düşünüyorlardır. Bu Raspberry Pi'yi anlatmak için çok uğraştım ama anlatamadım. Boynuzumuza takacaklar derken adamlar beynimize takmaya başladılar. Türkiye'de ilk uygulama Sivas'ta Kangal Üretim Çiftliği'nde başlatıldı. Amerika'da domuzlara, bizde kangala çip takıldı, kimsenin de bu konuda bir tepkisini görmedim.
Yeni teknolojiyle beyin ve vücut fonksiyonlarınızı düzenleyebileceksiniz. Dahası beyninize bilgi de yükleyebileceksiniz. Bazı bilgileri de silebileceksiniz. Beyninizin backup'ını da alabileceksiniz. Bizim narkotikçiler buna hazır mı bilmiyorum ama artık Black Web, Deep Web'e gerek yok. İsteyen WhatsApp'tan arkadaşına uyuşturucu gönderebilecek. Biraz mutluluk hormonu, biraz adrenalin, biraz ağrı kesici bir mesaj şeklinde beyninize yönlendirince uçacaksınız. Netflix'in geleceğini düşünün. Rüya siparişi vereceksiniz. Niye pedofiliyi meşrulaştırmaya çalışıyorlar ki? Artırılmış sanal gerçeklikle her şey mümkün. Siz talep edebilir ya da bir promosyon olarak beyninize yükleyebilirler de. Ekranın karşısında porno izlemeyeceksiniz. Fuhşiyat beyninize çakılıyor. Bu sistem iki yanlı çalışır. Tamam, birçok engelinize çare bulabilirler. Bu işin bal yanı, bir de buna katılan zehir yanı. O hastalığı tedavi edenler isterlerse sağlıklı bir insanı da hasta edebilirler. Sizin beyninize istediğiniz bir datayı yükleyenler aynı zamanda subliminal yoldan verdikleri mesajlarla sizi intihara sürükleyebilir ya da kişiliğinizi değiştirebilirler. Onun için bireyselleşiyoruz. Onun için gender diye tanımlıyorlar insanları. Bir teknik arıza ya da bir hacker üzerinden beyninizi hackleyebilirler ya da resetleyebilirler. Siz biyonik bir robota dönüşebilirsiniz. Biz eğitim adına ne düşünüyoruz, ne konuşuyoruz? Covid sürecinde uzaktan eğitim mi yapacağız, örgün eğitim mi? Örgün eğitim olacaksa maske takacak mıyız, takmayacak mıyız? Sınıfta ve servis aracında fiziki mesafe nasıl korunacak? Mekan ve el dezenfektesi nasıl olacak? Bakın, bugün gelinen noktaya ulaşmak için birileri çeyrek asır öncesinden çalışmalara başlamışlardı. Çeyrek asırdır onlar çalıştılar, biz baktık. Konuşmadık bile. Peki şimdi ne yapacağız? Hala bu okul düzenine devam mı? Hala bu seçme ve yerleştirme sınavlarına devam mı? Starlink ve 5G rezaleti hız kesmeden devam ediyor. Covid komedisi de. GPT-3 açıklandı Neuralink'te. 2021'de Global Great Reset başlıyor. Genom tüm hızıyla devam ediyor. Gelecekte bu medya da yok. Enerji sorunu da çözülüyor. Humanoidler Neom'dan sokağa çıkınca ekmek de anlamsız hale gelecek. Para o da yok. Zaten bu konuda Aralık ayını bekleyin. Yasama, yürütme, yargı hepsi yeni normun rasyolarına göre GPT-3 ile çözülecek. Hepsi geliyor, o zaman bu kadar insanı ne yapacağız sorusuna. Onun için Covid ve kısırlaştırıcı aşı gündeme geliyor. Onun için cinsel kimlik konusu gündeme geliyor. Onun için ailesiz toplum, birey ve gender gündem oluyor. Onun için 5G ve Starlink'e ihtiyaç var. Onun için bir tarihin sonunu getirecek bir medeniyetler savaşı, kıyamet savaşından söz ediyor birileri. Onun için yüzyılın projesini konuşuyoruz. Ve yeni bir dünya kurulurken bir kelime ve bir harfin kavgasıyla oyalanıyoruz.
Bana bu konuda hayal görüyor, rüya görüyor diyenler uykularında konuşuyorlardır belki de. Biliyorum birilerinin ayağına basıyorum ama ilginç, ses başka yerden geliyor. Selam ve dua ile. ABDURRAHMAN DİLİPAK.